Bir kadın düşünün, tepeden tırnağa paramparça. Üflesen, ulan oğlum üflesen yok olmaya meyilli. Sabahın kaçında uyanırsa uyansın yorgun. Gecenin kaçında yatarsa yatsın uykusuz. Öyle bir kadın düşünün ki, gözyaşları toprağa düşünce içi sızlayan, içindeki çocuğu gün geçtikçe duyamayan, ne olursa olsun, ne yaşarsa yaşasın, ayakta dimdik durmaya çalışan, işte tam da böyle kadınlar girsin ulan hayatınıza. Çok sevin, çok sevin ulan, çok sevin.